Issız adada mahsur kalan bu kadın birkaç küçük balık yakalar ancak onları yemez. Hepsini bir kaba koyarak ezer ve denize fırlatır. Ardından eline keskin bir çubuk alıp sabırla bekler. Çok geçmeden ölü balıkların kokusunu alan bir köpek balığı gelir. Kadın keskin çubukla köpek balığının işini bitirir. Ancak köpek balığını da yemez ve bekletir. Gece olunca onu bir ağaç dalına asar. Kendisi bir çukura saklanarak bekler. Bunu yapmasının nedeni kadının dün gece denizde gördüğü bu insana benzeyen yaratıktır. Bu yaratığı kendine çekmek için yakaladığı köpek balığını bir dala asmıştır. Ancak aşırı yorgun olduğu için köpek balığını izlerken uyuyakalır. Sabah olduğunda köpek balığının ortadan kaybolduğunu fark eder. Kadın onu yaratığın yediğini anlar. Bir an önce adayı terk etmek ister. Tüm eşyalarını toparlar ve bavulunu bir sal olarak kullanır. Ancak bavul onu taşıyamaz ve batar. Gece olduğunda kadın çaresizce bir ağacın kovuğuna girer ve burada saklanır. Gece yarısı duyduğu kükremeler onu çok korkutur. Neyse ki kadın sabaha kadar yaratıktan saklanmayı başarır. Yaratığa karşı kendini koruması gerektiği için bir ağaç dalını keskinleştirip silah haline getirir. Ancak tam bu anda kendine doğru gelen korkunç bir şey görür.